Neredesin? Ha, görüyorum da ben gerideyim. Hadi gelin, kapıdayım ben.
Az bir kişi olduğuna şahitlik eder misiniz? O halde dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Helal. Helal ediniz. Helal. Lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Evet, biraz sonra Ferdi Tayfur Beyefendi'nin naaşını Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'ne götüreceğiz. Ama buraya kadar geldik, buraya kadar ona eşlik ettik. Sadece şunu istiyoruz. Ne güzel biraz önce tekbirler getirdik. Onunla alakalı dualar okuduk, fatihalar okuduk. Ama onu en güzel şekilde ahirete uğurlayabilmek için lütfen, evet içimiz yanıyor ama onun bu hatırasına sahip çıkalım. Taşkınlık göstermeden sadece vazifelerimizi yerimize getirelim. Allah hepinizden razı olsun. Rıza lillah. El Fatiha.
elli yıllık bir efsaneden bahsediyoruz. Bu ülkenin damarlarına girmiş, kanına karışmış, bu ülkeye katma değer katmış bir insandan bahsediyoruz. Yakından tanıma şansım olduğu için önce şunu belirtmek istiyorum. O her şeyden önce iyi bir insandı, iyi bir adamdı, adamdı.
Gani gani rahmet eylesin. Amin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Amin. Ahiret yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Amin. Kendisi bu dünyadayken en önemli meslek olan kalp kazanmayı kendisine bir şiar edinmişti. O artık bugün toprağa gömülen bir kişi değil, adeta kalplerde yeşerecek olan bir çınarın filizlerini her daim ekmiş bulunuyordu. O yüzden bakınız bugün insanlar sadece Ferdi Tayfur Beyefendi'ye, Ferdi ağabeylerine, Ferdi babalarına sırf o iyi bir insandı diyebilmek için buradalar. Evet, o bizim için büyük bir kayıp. Hani bizler için diyordu ya, hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar, yanar, yanar ya, işte ben de en sevdiğimi kaybettim, gözyaşlarımla onu anıyorum dediğinde bile o gözyaşlarının kalplerimize işlediği gibi bugün aynı şekilde kendisinin hatıralarıyla Gözyaşları döküyoruz. Kendisinin hatıralarıyla adeta onu yad ediyoruz. Şimdi kendisini tanıyanları, bilenleri, sevenleri olarak kendisini iyi bir insan, Müslüman bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Bir dayı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Kendisini dünyada çok sevdik. Ahirette, cennette buluşmayı Allah nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Rıza lillah. El Fatiha.